Ne var ne yok yakaladım değil mi?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden Halil İbrahim Ceyhan'ın eğlence dolu muhteşem görüntüleriyle geldim. Sette çekimler devam ediyor, heyecanlı anlar yaşanıyor. Ben de bana gelen bütün bu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım siz de emeğime karşılık verip videomu beğenip yorum yaparsınız. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler ve görüntüler benim kanalımda. Eğer siz de en muhteşem görüntülerden en çabuk şekilde haberdar olmak istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.